Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
İşimiz çok. Ben de imzala. Formu dolduran da imzalıyor ya. Aşağıda. Alındı belgesi şuraya da imzalayıp vereceğim. Teslim alalım.
Abi telefonu biraz verebilir misin?
Hayırlı olsun.
Enes Bey niye bağırıyor ki?
Hayırlı olsun.
Biz büyük bir aileyiz. Sizleri aramızda görmekten büyük mutluluk duyuyoruz. Aynı kırmızı çizgilerde, aynı hassasiyetlerde birlikte olaylara aynı pencereden bakmaktan dolayı da çok büyük mutluluk duyuyoruz. Tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz aramıza.
Ben de Türkiye Değişim Partisi'ni Düzce'de yaklaşık bir yıldır yürüttüğüm görevi layıkıyla en güzel seviyelere çıkardım. Yalnız bu süreç içerisinde partim bir karar verdi. Kararda Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı iki parti arasında Millet İttifakı'nı seçti. Ve biz Millet İttifakı'nın bu ülkede bir 5 yıl veya bir 10 yılı zayi etmeyi kesinlikle göz yummadık ve buna da müsaade etmedik.
Ben ve Merkez İlçe Başkanım, Teşkilat Başkanım ve diğer arkadaşlarım bu Millet İttifakı'na karşı olan bir parti, yani kişiyim ve arkadaşlarım da bu şekilde aynı. HDP'nin bulunduğu bir ortamda HDP'nin nasıl söyleyeyim yani isminin bile bulunduğu bir ortamda bizim bir işimiz olmadığını düşünüyoruz ve olmayacağını da biliyoruz. Bu nedenle Cumhur İttifakı'nın bu ülkeye her zaman faydalı ve güzel işler yaptığını savunuyoruz ve her zaman da bunu diğer platformlarımda da söyledim. Başarılı olana her zaman başarılı demek gerekiyor. Ve bu nedenle beni de bu aileye kattıkları için kendilerine çok çok teşekkür ediyorum.